Alo.
Gülsün Abidin nerede? Dilsize sordum, onun da haberi yok.
Bilmiyorum abi.
Sen ona de ki, onun dediğini yemedim ben. Gelsin bana işin eğrisini doğrusunu anlatsın.
Ne oldu? Ne dedi ki?
Sen dediğimi yap. Haber et beni.
Tamam.
Ne oldu? Hepiniz Abidin'i mi arıyorsunuz yoksa?
Neredesin Abidin? Neredesin ya? Abidin merak ettim. Neredesin? Söyledin mi onu? Yüzüymüş gelen dedin.
Yokmuş kimse dedim. Bir şekilde hallettim. Boş ver.
Sen ona de ki, onun dediğini yemedim ben. Gelsin bana işin eğrisini doğrusunu anlatsın.
Hayır ya. Hayır ya. Uf, hayır. Ya gitti. Ya biz sensiz nasıl yaşayacağız? Sen ne yaptın Abidin? Ne yaptın?
Yok mu haber?
Yok. Dilsizle konuştum şimdi. O biliyordur belki haberi vardır diye ama hayır konuşmamışlar.
Başına gelecekleri biliyor tabii.
Abi bütün eşyalarını da alıp gitmiş. Evi terk etmiş resmen.
Tamam ben bulurum onu, sıkıntı yok.
Abi. Abidin'e kızma olur mu? Haksızlık etme ona bak. O seni üzecek bir şey asla yapmaz. Sana asla ihanet etmez.
İhanet etmez benim kardeşim bana, onu biliyoruz zaten. Birini koruyor ama kime? Neyse bulacağım ben, sen de geç odana dolanma.
Günaydın.
Kocan nerede Gülsüm?
Takılıyordur.
Nereye takılabilir o?
Öyle kafasına göre takılıyordur işte. Efkarlanmıştır, asker arkadaşının yanına falan gitmiştir. Alem nedir? Yürüyordur, koşuyordur. Bir sıkıntım var.
Nasıl isterse öyle yapsın.
Kimse merak etmesin benim kardeşimi. Ben dolanıp bulurum onu.
Dilsiz. Abimi gördün mü?
Yok.
Abidin'i bulup bulmadığını da bilmiyorsun o zaman.
Haberim yok. Gideceği birkaç mekan var. Oralara sordum. Gitmemiş. Arkadaşlarını da aradım. Bilen yok. Vallahi benim de bildiğim başka bir mekan yok. Sen de çok düşünme. Gelir.
Ne düşünüyorsun? Ne iş yapacağım diye değil mi?
<laughs> Evet. Biliyorum zaten. Marangozluk.
Gerçekten.
Evet. Anlarım bak. Vallahi ya bak. Bizim Yaşar Usta var Eminönü'nde. Ben küçüklüğümden beri onun yanına gider gelir yardım ederim ona.
Ha, bir marangozdan bahsetmişti Abidin, orada olabilir.
Marangoz mu? Allah Allah.
Evet. Yaşar adamın adı hatta, Eminönü'ndeymiş dükkanı. Orada olabilir, canım falan sıkılınca gidiyorum demişti.
Olabilir. Tamam ben bakarım.
Ben gitsem?
Bilmiyorum ki Ferhat abi ne der.
Ne olur Dilsiz, benim Abidin'le konuşmam lazım.
İyi tamam.
Nereye?
Dışarı.
Dışarı nereye? Kimden izin aldın?
Teyze lütfen rahat bırakır mısın? Biraz hava alıp geleceğim.
Seni bencil, seni nankör. Sen ancak kendini düşün. Gez, toz. Yaktın oğlumun başını, yaktın. Senin yüzünden sabahlara kadar içki içiyor. Eve bile gelemiyor. Bitirdin hayatını oğlumun. Utan, utan!
Gülsüm.
Merhaba.
Senin burada ne işin var?
Seni görmeye geldim.
Beni nasıl buldun?
Yaşar Usta söyledi.
Tamam. Gördüm işte.
Beni neden bırakıp gittiğini biliyorum Abidin.
Nedenmiş?
Beni sevdiğin için.
Doğru söze ne hacet? Seviyorum tabii Gülsüm.
Benim kendi yalanımdan beni korumak için kendini feda ediyorsun Abidin. Yapma. Abime yalan söylüyorsun, kaçıyorsun. Yapma.
Ne yapayım Gülsüm? Ferhat'a vereyim de seni çiğ çiğ yesin mi? Bunu yapmayacağımı adım gibi biliyorsun.
Ya abim yalan söylediğini biliyor zaten.
Ama seni bilmiyor Gülsüm.
Ya bilsin. Bilsin, bilsin. Ne olacak? Abidin sen abimin yüzüne bakamayacaksan ben de bakamam. Ben artık sensiz o evde yaşamaya devam da edemem. Bilsin ya, öğrensin. Çeksin vursun isterse umurumda değil. Umurumda değil. Ben sadece seninle yaşamak istiyorum. Yaşayacaksam da seninle yaşayacağım. Öleceksem de seninle öleceğim.
Senden bir şey istiyorum.
Tabii.
Bana Abidin'i getir Gülsüm.
Anlamadım.
O seni seviyor. Seni dinler. Gel dersen gelir.
Annen çok pişman oldu de. Kızımı kaybetmek üzereyim. Oğlumu da kaybetmek istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.